Türkiye'de vicdani ret hakkını kullanan bireyler yıllardır hukuk dışı bir döngünün içinde tutuluyor. Soruşturma, yargılanma, cezalandırılma ve aynı eylem nedeniyle yeniden yargılanma, yeniden cezalandırılma. Bu döngü yalnızca hukukun değil, vicdan özgürlüğünün de sistematik biçimde inkarı. Bu açıklamayı vicdani retçilere yönelik süregelen yargısal tacize dikkat çekmek, Türkiye'nin uluslararası insan hakları yükümlülüklerini bir kez daha hatırlatmak için yapıyoruz. Özellikle yakın zamanda görülen davalar sonucu vicdani retçiler Kamil Murat Demir, Çınar Koçgiri Doğan ve İnan Mayıs Arı'nın karşı karşıya kaldığı süreçler bu ihlallerin en görünür örnekleri olarak karşımızda duruyor. <clears throat> Vicdani retçi Kamil Murat Demir hakkında yoklama kaçağı kaldığı gerekçesiyle açılan ardışık davalar zinciri, şu anda 9 tane davası var. Şimdiye kadar açılmış ve bazıları sonuçlandı, bazıları devam ediyor. Vicdani ret hakkının tanınmamasının yol açtığı ağır hak ihlallerini göz önüne seriyor. 8 Ekim 2025 tarihinde Tunceli 1. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada Demir'in 2022-2024 yılları arasında 3 ayrı dönemde yoklama kaçağı kaldığı iddiasıyla toplamda 21 ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, vicdani retçi Demir'in daha önce benzer suçlardan sabıkalı olması ve suç işleme eğiliminin sürdüğüne kanaat getirerek cezada herhangi bir indirim, erteleme ya da alternatif yaptırım uygulamadı. Vicdani retçi Çınar Koçgiri Doğan hakkında 2023 yılında yoklama kaçağı kalmak gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. Sivas 3. Asliye Ceza Mahkemesi Doğan'a 5 ay hapis cezası verdi. Ancak karar hükmün açıklanmasının geri bırakılmasıyla sonuçlandı ve ertelendi. 2025 yılında aynı suçlamayla açılan yeni bir dosya gerekçe gösterilerek hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı yeniden gündeme geldi. Ve hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı ortadan kaldırıldı. Bunun sonucunda Doğan 12 Ağustos 2025'te Sivas E tipi cezaevine gönderildi. Bir gün tutuklu kaldıktan sonra 24 gün denetimli serbestlik şartıyla tahliye edildi. 16 Ekim 2025'te görülen son duruşmada yine hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı ortadan kaldırıldı ve Doğan'a yeniden 5 ay hapis cezası verildi. Benzer bir şekilde vicdani reddini 2008 yılında açıklayan İnan Mayıs Arı da yıllarca süren soruşturma ve cezalandırma süreçlerine maruz kaldı. Kütahya 3. Asliye Ceza Mahkemesi Arı'nın 11 Haziran 2018 ile 8 Şubat 2024 tarihleri arasında yoklama kaçağı suçunu işlediğine hükmetti.
16 Ekim 2025 tarihli son duruşmasında Aru, Askeri Ceza Kanunu'nun 63 Taksim 1A maddesi uyarınca bakaya suçlamasıyla 1 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme daha önceki mahkumiyetini ve suça eğilimli kişiliğini gerekçe göstererek hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı uygulamadı ve iyi hal indirimi de vermedi. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun 105. maddesinin A bendine göre vicdani retçi Çınar Koçgiri Doğan ve İnan Mayıs Aru denetimli serbestlikten doğrudan faydalanabilecek. Ceza süresi ve infaz koşulları göz önüne alındığında Doğan için en fazla bir haftalık, Aru için de bir haftalık bir cezaevi süreci öngörülüyor. Kamil Murat Demir ise denetimli serbestlikten doğrudan yararlanamayacak. Denetimli serbestlikten faydalanabilmesi için 1 ay 25 gün süreyle ceza infaz kurumunda tutulma durumu söz konusu olabilecek. Ancak bu teknik ayrıntılar yıllardır süren yargısal tacizin ağırlığını hafifletmiyor. Demir'in, Doğan'ın ve Aru'nun maruz kaldığı bu süreç, vicdani ret hakkının tanınmamasının ve retçilerin cezalandırılmasının ne denli derin bir hak ihlaline dönüştüğünü açıkça gösteriyor. Vicdani ret, inanç, düşünce ve vicdan özgürlüğünün ayrılmaz bir parçası olarak uluslararası insan hakları hukukunda açıkça tanınmış durumda. Bir bireyin aynı eylem nedeniyle tekrar tekrar yargılanması ve cezalandırılması, ne bis in idem yani aynı suçtan iki kez yargılanmama ilkesinin açık bir ihlali. Bu durum hem Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 36. maddesine hem de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 7. protokolünün 4. maddesine aykırı. İnan Mayıs Aru geçtiğimiz Temmuz ayında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaptığı başvuruda sözleşmenin 3, 6 ve 9. maddelerinin ihlal edildiğini açıkça vurguladı. Türkiye, vicdani ret hakkı kapsamında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından 7 kez mahkum edilmiş olmasına ve Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin 13 Haziran 2024 tarihli yasal reform çağrılarına rağmen vicdani retçiler üzerindeki baskısını sürdürmekte ısrar ediyor. Bizler vicdani ret hakkının bir suç değil, temel bir insan hakkı olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uluslararası yükümlülüklerine uymaya çağırıyoruz. Kamil Murat Demir'e, Çınar Koçgiri Doğan'a ve İnan Mayıs Aru'ya yönelik tüm yargısal tacizler derhal sonlandırılmalı, açılmış davalar düşürülmeli ve geçmiş cezalar silinmelidir. Tüm yargı mercileri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymalı ve hukuk dışı uygulamalara son vermelidir. Vicdani ret hakkını kullanan bireylere yönelik cezai ve idari yaptırımlar derhal kaldırılmalıdır. Yoklama kaçağı, bakaya gibi baskı aracı olarak kullanılan suç tanımları yürürlükten kaldırılmalıdır. Türkiye, vicdani ret hakkını iç hukukta tanıyan düzenlemeleri vicdani retçilerin taleplerini de dikkate alarak bir an önce gerçekleştirmelidir. Vicdani ret bir insan hakkıdır. Teşekkürler.
Arkadaşlar, katılımınız için.